Açık konuş benle, doğruyu söyle. Nedir bu tavırlar, bu gidiş böyle? Bir yanlışlık yaptım demedin ama şeytana uydun mu, aklım takıldı. Bir yanlışlık yaptım demedin ama şeytana uydun mu, aklım takıldı. Şeytana uydun mu, aklım takıldı. Aklım takıldı, fikrim takıldı, yeşil gözlerine aklım takıldı.
Evet, şu an İstanbul Bakırköy Yenimahallede Behiç Sözüdoğru'nun dükkanındayız. Dört hemşeri buradayız. Şu anda sağımda Esat abimiz, solumda neydi isim?
Zafer Aslan.
Zafer Bey solumuzda. Ben de ortalarındayım. Ve dört tane hemşerimize beraberiz. Esat abi, senden başlayalım. Şimdi Gümüşhacıköy denince Mampik fırını akla geliyor. Mampiklerin fırını. Sen de Mampik sülalesinin Üçüncü kuşaktan.
En ufakları. Üçüncü kuşaktan, evet.
Bir gel bakayım Mampik'ten bakayım, bir tanıt bakayım. Mampik dedeniz.
Mampik dedemiz fırıncılık yapan şey mi? Dedemiz. Ondan sonra babam, amcam.
Babanızın adı neydi?
Babamın adı Matios, amcamın adı Kaspar.
Matios, Kaspar.
Emmoğlum Hrant, abim Çakır, ben Asat.
Evet, üçüncü kuşakta sizsiniz.
Üçüncü kuşak, evet. Üçüncü kuşakta.
Mampik'in iki oğlu,
Bir kızı vardı.
Bir kızı, üç tane torun oluyor sizde.
Evet.
Siz son olarak o şeyi devam ettirdiniz. 80'de mi geldiydin? Kaçta?
87'ye kadar ben de devam ettim. 87'den sonra İstanbul'a geldik. İstanbul'dan sonra işte geldik işbaşı. Burada bir fırın açtık. Tekrar işi değiştirdik. Öyle devam etti. Ondan sonra emmoğluyla Hrant'la Çakır orada kaldılar bir müddet daha.
Ya ama
Onlar daha sonra geldiler.
Evet, yani her ne kadar siz olmasanız da Mampik'in fırını namı devam ediyor.
Devam ediyor tabii.
Çünkü Gümüşhacıköy ilçemizin ilk ekmek fırınlarından.
Evet, evet.
Burada hayat nasıl geçiyor? Emeklisiniz herhalde. Bakırköy'de ikamet ediyor.
Emekliyim, evet. Bakırköy Yenimahalle'de ikamet ediyorum. 35 yıldır. Ne bileyim işte emekli olduk. Ondan sonra Yalova'ya Çınarcık'tan bir yer aldık. Orada da yaşıyor yazın. Kışın geliyor Yeni Mahalle'ye.
Hacıköy'e ne zaman gidiyor?
Hacıköy'e geçen sene gittim.
Aralarda mı gidiyorsun yani? Ya,
Aralarda gidiyor. Orada işte bu sene yazın olmadı. Yazın hastalıktan dolayı gidemiyorum yoksa da.
Ha, yani Hacıköy'e uğruyorsun değil mi?
Pandemiden. Tabii canım, Hacıköy'e Olur mu?
İrtibat kesik değil.
Combamız orada, ustamız Comba ustamız orada.
Evet.
İrtibatımız kesemek yani. Oranın öz evlatları bizi kardeşim ne diye ki?
Evet. Şimdi Zafer Bey de mahallede komşu herhalde.
Evet.
Bizim komşumuz evet burada.
Balıklı danımış. Anlat bakayım sen.
Evet. Ben de Balıklı köyünden Zafer Aslan.
Evet.
Ben de 90 yılında geldim İstanbul'a. Halen İstanbul'da yaşıyoruz. Buraya da yerleştik çok şükür.
Hacıköy'ün irtibatın yok mu?
Var. Ben gidiyorum, geliyorum senede.
Gidip geliyorsun. Beraber buluşuyor musunuz siz böyle?
Her gün, her gün.
Her gün buluşuyor musunuz? Beş abi
Her gün, her gün,
Evet,
her gün buluşuyor musun?
her gün, her saat beraberiz.
evet, evet. Her gün beraberiz. Hep Hacıköy'den kaynatıyoruz. Başka ne konuşacağız kardeşim?
Aynen öyle. <laughs>
Evet.
Neyimiz var başka? Hacıköy'ümüzden başka.
Başka neyimiz var Hacıköy'ünden başka?
Şu an kamera çekimimizde Behiç abi yapıyor. Abinin sesi geldi. Selamlama yap abi oradan. Kayda geçeceğiz. Evet.
Evet, bütün Gümüşhacıköy'de hepinize saygılar, sevgiler. Her şey gönlünüzce olsun. Hayırlı bir yıl diliyorum. Bütün Gümüşhacıköylülere, kuzeyden güneye, doğudan batıya, Afganistan'dan İrlanda'ya kadar.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Selamlama aldık.
Açık konuş benle, doğruyu söyle. Nedir bu tavırlar, bu gidiş böyle? Bir yanlışlık yaptım demedin ama şeytana uydun mu aklım takıldı. Bir yanlışlık yaptım demedin ama şeytana uydun mu aklım takıldı. Şeytana uydun mu aklım takıldı. Aklım takıldı, fikrim takıldı, yeşil gözlerine aklım takıldı.